Şimdi hadi bakalım gidelim. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar, yeni bir güncelleme gelmiş diye duydum. İsterseniz onu inceleriz. Bu ne? Bu ne? Akvaryum. <laughs> Akvaryum. Like atın diyor. Evet, şimdi şöyle gidelim. Teşekkür ederim. Like atın diyor. Çok teşekkür ederim. Bakalım arkadaşlar. Wow. Arkadaşlar vay canına ya. Çok güzel. Ben buradan nasıl çıkıyorum ha? Abla ama birazdan çıkmam gerekecek. Dışarı çıkacağız da diyor ya. Üzüldüm. Üzüldüm bak şimdi. Neyse. Evet, devam edelim. Evet, şimdi bakalım. Wow. Gerçekten çok güzel. Bakın. Evet, şuradan mesela ikinci kata çıkalım. Wow. Bir şey diyeceğim, çok güzel yapmışlar. Ne, burada da mı akvaryum var? Şu an burada da akvaryum var sanırım. Evet. Bakalım. Vay, balkon harika. Bayıldım. İyiye basacağım, teleskop. Güzel. Bakalım. Yön. Bakalım. Bir şey görebilecek miyiz acaba? Bakıyoruz. Evet, bu da böyle şey göremiyor musun? <gasps> Ayı görebiliyorum. Çok güzel ya. Arkadaşlar bayıldım ama yıldızları da görmem gerekirdi. Bu kadar diyor. Bir bakalım. Evet, şöyle daha aşağı gidemiyoruz. Evet, o zaman ne yapalım? Yani, aa, Luna Park. Orada Luna Park var. Hadi gel aşağı atlayalım. Hop. Bu nasıl atlıyor ya ama? Tamam. Hadi gidelim. Luna Park'ı çok seviyorum. Hadi evet, sen de gel Ecrin. Arkadaşlar siz de gelin ya, kimse gelmiyor ya. Bakalım su nasıl? Wow! Çok güzel, çok derin ama ben her zaman derin sudan korkarım. Boğulacağımdan değil ama ne bileyim, böyle her an içinden böyle korkunç derecede balıklar çıkabilir. Arkadaşlar ben bu kadar derinlikte yüzdüm. Bakın böyleydi su, yüzdüm ama bu derecede yüzebildim. Hatta atladım falan dubadan. Çok eğlenceliydi. Siz de yüzün. Tabii yüzme biliyorsanız. Evet, şimdi şöyle gidelim. Ay çok güzel Luna Park'a gelmeyi gerçekten çok özlemişim arkadaşlar. Çok <laughs> çok hoşuma gidiyor. Neyse dur, şöyle çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim? Hadi bakalım. Evet. Bu neden zıplamıyor onu anlamadım. Hadi.
Evet, şimdi. Şöyle ne oldu az önce bir şey diyeceğim. Az önce köpek balığı gibi bir şey gördüm. Şahitsiniz ya, öyle bir şeydi. Bu ne? Ha, burası da böyle küçük bir yer. Burası derin değil zaten. <laughs> Yüzülebilir. Bakalım neresi var? Buradan haritaya bir bakalım arkadaşlar. Ben şu an neredeyim? Ben şu an denizin buradayım. Bak durdum. Evet. Neredeyim ben ya? Bir saniye. Burada ne var? Ona göre şey yapayım da. Ha, akvaryumun buradayım. Akvaryum <laughs> nerede şu an? Akvaryum burada. O zaman tamam. Burada gözüküyorum. Şehir içine girdim. Çok güzel. Nereye gidebiliriz? Aslında arkadaşlar galiba böyle <laughs> oh my god, çok tatlı. Gerçekten arkadaşlar. Çok tatlı petler var burada. Bakar mısınız? Ya mesela ben şunu seçtim. Aman tanrım sen. <laughs> Çok güzel. Evet, üstüne binebiliyoruz. İnanamıyorum, üstüne binebiliyoruz. Hadi gidelim. Ama ben o zaman başka bir şey çıkaracağım. Başka bir pet. Evet, bakalım, bu değil de. Şöyle tek boynuz at nasıl? <gasps> Ama bu çok minik ya. Çok tatlı. Tamam. Bu nasıl? Bir bakalım. Ay ya. Ay bu çok güzelmiş. Tamam, bunu şey yapıyorum o zaman. Gel bakalım. <laughs> Ay çok güzelsin. Gel bakalım gidelim. Evet, o zaman şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Havuzda yüzelim. Şöyle, evet. Eğer doğum günüm yazın olsaydı arkadaşlar havuzda kutlamayı çok isterdim. Gerçi, aa bir şey diyeceğim. İnanamıyorum, ortasına binemiyoruz. <laughs> Neyse. Tamam. Şimdi şöyle bir gidelim de. Ay gidemiyorum. Şimdi evet gidiyoruz. Bunlara binmeyi çok seviyordum ya ben. Artık binmedim. Uzun zamandır bilmiyorum. Çok tatlı bu kaplan ya. Gerçekten. Bu ne bu arada? Bir tane şey vardı. Gel bakayım, gel gel. Neredesin sen? Ya gitti. Ama neredesin ya? Gel buraya. Bu ne? Aman tanrım ayıcık. Bakalım başka ne var? Mesela şu koyun nasıl? Ben koyunu merak ettim. Ay! Ama sen çok fazla tatlısın ya. Arkadaşlar buradaki petler ne kadar tatlı. Gerçekten diyorum. Bakın mesela şunu çıkaralım bir. Güzel, gayet güzel. Evcil hayvanlar dedim direkt. File bakalım. <laughs> Çok şeker. Bu ne? Ya! Çok güzel. Neyse ben kaplanı beğendim. Yoksa bunu daha tatlı. <clears throat> Bir de kucağıma şunu bir alayım. Hangisi daha güzelmiş? O zaman görürüz. Bu ne bu arada? Ay ne yapıyorsun? <gasps> Ya yazık. Ya niye öyle yaptın şimdi? Gel. Gel gel, sen çok tatlısın. <laughs> Ama at da olmuyor ya şimdi. <laughs> Şunu seçtim, tamam gel. Hadi bakalım. Gel, mama yemek ister misin? Gel et ye hadi. Şimdi bakalım başka ne var? Bu arada bir dahaki oynayışımda daha iyi oynarım, merak etmeyin. Evet, bakalım. Buradan yine üstü açık bir araba seçeceğim. Şöyle. Bu güzel mi? Lan kaplanım nerede? Neyse. <laughs> Beğendiniz mi arkadaşlar motorumu, mini motorumu? Aa, clothing shop. Bir saniye, bir saniye bekle. Şu, ha, hı. Ne bu? Vay! Şu mesela çok tatlı. Oo, gerçekten efsane güzel. Hangisi daha güzel sizce arkadaşlar? Bakıyorum. Bakıyorum. Bakayım bu mu? Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Şu ortadakileri eledim. Bu mu? Yoksa bu mu? Bu mu? Bu mu? Sanki bu daha güzel. Daha tatlı böyle sade ama neyse bunu seçtim. <laughs> Hoşuma gitti. Avatar. Aa, bu arada avatara bakmadık. Neyse dur. <laughs> En son bakarız, bekle. Şimdi. Vay, giyinme odası var. <gasps> Çok güzel. Çok güzel bir şeymiş bu ya. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar. Gerçekten bu ne? Bu da güzel. Ya bunu beğendim. Neyse. Saçıma pek uymadı. O yüzden değiştirmeyi düşünüyorum zaten. Şimdi bakıyorum. Giyim. Heh, güzel. Giyim. Hayır ya, bu ne? Ha, görünüm. Görünüme gireceğiz zaten. <laughs> Ona korktum. Evet. Şimdi bu neydi böyle ya? Şey çok kötü. Neyse tamam. Aa, bu nasıl? Bir şey diyeceğim, bence efsane güzel. Şu nasıl? Benim saçım gibi. Aynı benim saçım, kendi saçımı buldum. Hadi kendimi tasarlayayım. Üstünde böyle bir şey var. Dur. Ay gerçekten çok hoşuma gitti ya. Acayip hoşuma gitti. Bu ne ya? Oha! <laughs> Oha! Gerçekten şok oldum ya. Hayır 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 lütfen. Ya tenim. Ama neden tenim böyle oldu? Neyse arkadaşlar, bunlardan beğendiğim bir şey yok. Bu nasıl?
<laughs> Ya istemiyorum. Bu ne? Tasma elbise. Dur. Bence bu etek güzel ama geri ten rengimi geri istiyorum. Etek <laughs> diye sayamayız bunu. Çünkü bu şey... Ha, dur dur dur. Oh be. Şükür. <laughs> Evet. Bakın küçülebiliyoruz. Çok tatlı. Bakalım. Ben bunu istemiyorum. Oh, kurtulduk. Ama başa sardı. <laughs> Neyse olsun. Arkadaşlar olsun. Şimdi şöyle buna basınca ne oluyor? Roblox avatarı geçiyorsun. Ha, anladım. Şimdi o zaman şu saç mı daha tatlı, bu saç mı daha tatlı, yoksa benim saçıma benzeyen saç? Bir şey diyeyim mi? Aynı benim saçım. Tıpatıp aynısı. Gerçekten tıpatıp aynısı. Daha çok benzer bir şey bulursam onu yani kestireceğim, model verdireceğim. Ama bu iyi sanırım. Aynen. Oo, bu çok güzel. Ama gerçek hayatta güzel durur. Burada da güzel duruyor da abartılacak kadar değil. O yüzden saçımı bu kadar kestirmek istemem. Nasıl uzun, uzun. Arkadaşlar ben belki aralara röfle attırırım pembe ama bir şey yani kesin değil. Evet şimdi. Ya giyinemiyor muyuz ya? Heh. Oh be, buldum sonunda. Bunlar erkek şeyleri. Gerçekten <laughs> erkek şeyleri. Dur bakayım. Bunlar çok güzel ya. Boyum hafif kısa olsun ama daha fazla arttırıyorum. Oo, dev gibiyiz. Yok yok, ben 1.9 olayım. 1.9. Bence böyle güzel. <laughs> Ne dersiniz? Dur. Kıyafetler tamam. Altlara bakalım. Bakalım şu nasıl? <laughs> Ben ne giymişim? Ben kendi giydiğim şeye göre giymek istiyorum. Şöyle yırtık mı daha tatlı, böyle mi? Böyle sanki daha iyi gibi. Aa, benim tişörtüm var. İnanmıyorum, burada benim tişörtüm var. Çok güzel ama ya. Çok seviyorum bu tişörtü. Neyse, bu nasıl bir tişört? Vay, bu çok havalıymış. Bu da güzel. Sadece üstüne kırmızı bir şey lazım. Aslında bu güzel. Hem ya önü de güzelmiş. Bu ne? Bu da güzel. Of, bu çok tatlı. Bu gerçekten çok tatlı. Bunu mu seçsem? Ay bu ne? Bunu seçtim ben. Tamam. Şimdi üste bakacağım. Üst kırmızı bir şey ya da şöyle bir şeyler. <laughs> Bakayım. Ya da ben altıma bunu seçmeyeceğim ya. Çok beğenmedim. Evet. Aa, neden öyle oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, şu anda bir sorun oldu. Hayır hayır, böyle istemiyorum ya. Lütfen. Böyle olmaz ki. Vay, böyle havalı oldu ha. Tamam. Bunu beğendim şu an. <laughs> Bunu seçtim. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadar. Video beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.